Merhaba, bu videomuzda MS Project'te proje takvimini hazırlama konusunda konuşacağız. Şimdi MS Project, yani Microsoft Project ile ilgili olarak karşımıza çıkan pencerede görevler için tanımladığımız kaynaklarda kullanmak üzere, yani bu kaynaklar için seçmek üzere özel takvimler oluşturabiliriz. Yani tüm kaynaklar için genel bir takvim kullanabileceğimiz gibi kaynak özelinde oluşturulabilecek takvimlerle de kaynakların kullanılacağı takvimler, kaynakların görevler sırasındaki hesaplamaya da altyapı oluşturacak takvimleri belirlenebilir, seçilebilir. Peki biz proje takvimini hazırlarken bu kaynaklar için veya proje için takvim oluşturma işlemini nasıl yapıyoruz? Aslında bizim projede standart 24 saat ve gece olmak üzere 3 tane takvimimiz var. Ama bununla birlikte proje menüsünde çalışma zamanını değiştir. İngilizcesi Project menüsünde Change Working Time, çalışma zamanını değiştir diyerek açılan çalışma zamanı değiştir penceresinde biz takvimlerle ilgili belirlemeler yapabiliriz. Örneğin özel durumlar kısmında tatilleri girebiliriz. 29 Ekim, 23 Nisan ve benzeri. Çalışma haftalarında bazı haftalara özel olarak yine belli girişler yapabiliriz. Özel çalışma haftaları tanımlayabiliriz yani. Ayrıntılara tıkladığımızda açılan pencereden çalışma günleriyle ilgili değişiklikler yapabiliriz. Dolayısıyla biz burada ilk başta sağ üst köşede çalışma zamanı değiştir, Change Working Time penceresindeki yeni takvim oluştura tıklayıp buradan yani New Calendar, Create New Calendar, yeni takvim oluştura tıklayıp oluşturabileceğimiz az önce bahsettiğimiz standart 24 saat ve gece takvimlerinin dışında bir takvim oluşturup bunu da kaynaklar ve proje için seçebileceğimiz gibi mevcut takvimler içinde tatil günleri belirleyebiliriz, özel çalışma haftaları düzenleyebiliriz ve çalışma saatlerini yine takvim özelinde düzenleyebiliriz. Özellikle de burada ayrıntılara tıklayarak takvimin çalışma saatleri ile ilgili de değişiklikler yapabiliriz.
Bu şekilde biz çalışma zamanı ile ilgili yaptığımız ayarlamalar sonrası da işte proje takvimimizi de aslında şekillendirmiş oluruz. Proje takvimimizi de hazırlamış oluruz ve görevler için girdiğimiz sürelerde bu takvime göre bizim başlangıç ve bitiş süre zamanlarımızın da hesaplanmasını sağlar. Bu da bizim için oldukça önemlidir proje yönetiminde. Evet, bu videomuz da burada sona eriyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.